Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, umarım iyisiniz. Bugün biliyorsun ayın üçü, Eylül'ün üçü iki bin yirmi üç. Arkadaşlar pazar günü, hayırlı pazarlar, hayırlı günleriniz, aylarınız, yıllarınız olsun ya Rabbim. Allah ne dilekleriniz varsa Allah kabul etsin ve gerçekleştirsin sizin için. Gene bir fincan kahve yorumlamaya başlayacağız sizin için. Onun devamını görmek isteyen kişiler Falcı Anne'de görebilir ve alma verme dengesi için hatırlatalım. Ve bütün herkese gelsin. Abone olan olmayanlara herkese gelsin. Hepiniz dualarım içindesiniz. Abone olan kişiler sürekli duamla birlikte kalıyor, kalacaklar. İzleyen kişiler. Bir kapı, iki kapı, üç kapınız var. Bir, dört, beş, altı sıralanmış maşallah. Çok hayırlı, çok mutlu kapılarınız olacak. Biraz hızlı konuşuyoruz. Kusura bakmayın çünkü ve Instagram, TikTok için söylüyoruz. Buradan yollarınız var. Bir kişi elini uzatmış size, bir şey sizden isteyecek. Ya da bir şey verecek. Eli uz-, böyle uz-, uzatmış size elini. Seninle bir kişi karşılıklı durmuşsun ama sen üstünden gelinlik var. Demek ki bu kişiyle evliliğiniz görünüyor ya da evleneceksin. Arkadaşlar size söyleyeyim. Buradan da güzel haberleriniz var. Buradan maşallah aslan gibi bir kişi önünüzdedir. Bu aslan gibi bu kimse size destek verecek, destek olacak çok yollarınız var. Buradan biraz sanki bir yere gideceksiniz. Karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir sürü yollar var önünüzde ve hayatınızdan aydınlıklar olacak. Bir kişi rahatsızdır. İyileşecek Allah'ın izniyle. Hayırlı kutsal yollarınız var. Bir yola gideceksiniz. Bir kişi sizi bekliyor. Bir mum yakmışsın, dua ediyorsun. Umarım bu dua olabilir. Bir de ya da kutlama olabilir. Ya da kutluyorsunuz neyse. Buradan gördüğüm kadar, bildiğim kadar size söyleyeyim arkadaşlar. Bir de e, biliyorsunuz sanki bir değerli bir şey biri size verecek. Bu değerli e, yani sanki pırlanta değerinden bir değer bir şey size gelebilir, verebilir. Bu nedir? Arkadaşlar size söyleyeyim, beni dinliyorsunuz umarım. Bir e, sanki bir şey yazıyorsun, mektup yazıyorsun, bir şey yazıyorsun. Bir kişiye bir şey göndereceksin gibi bir durum var. Yani hazırlıyorsun, sanki bir haber göndermek istiyorsun. Ya da mesaj yazıyorsun olabilir.
Bir horoz, bir kişi horoz gibi üstünüze fazla geliyor, fazla söylüyor. Buradan oturmuşsunuz, sanki buradan e, ne diyeyim size, ayak ayak üstüne atmışsınız, bir kitap okuyorsun. Buradan kitap okumaktasın ve buradan dinlemek istiyorsun. Romandır, kitaptır. Elinizde okumaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Biraz kalabalık içindesiniz. Biraz kendini çıkmazda koymuşsun. Ama yollarınız, kapılarınız hepsi açıktır Allah'ın izniyle. Bir bayan çok düşünüyor, çok sizi seviyor buradan. Sanki elinden bir şey var, bakıyor, böyle açıp bakıyor. Ve kendini çok güzel bakım yapıyor. Sanki böyle bir yere gidecek ya da bir şey yapacak. Buradan da bir mektup size geliyor. Bu mektup kapalıdır. Duyacaksın, sevinecek bir haber olabilir. Hayatınızdan bir haberler alabilirsiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonum çaldı. Onun için sessize aldım ben. Buradan da bu mektup size mutluluk getirecek. Beklendiğin ya dosya ya dilekçe ya da e, devletten gelecek bir haberde olabilir. Ve buradan mahkemeye sonucunuz güzel geliyor Allah'ın izniyle. Ve buradan çok güzel bir şehire gideceksin. Işıl ışıl bir şehirdir. Bir şey düşünüyorsun, düşündüğün şeyi gerçekleşecek, hayalin bir gerçekleşmeye dönüşüyor arkadaşlar. Ve temiz kalpli bir kişi sizi çok seviyor, çok düşünüyor. Biraz sanki e, bir rahatsızlığım var, geçicidir. Böyle bir rahatsızlık, grip ya da üşütme ya da hangi biri. Başının üstünden bir sanki bir balık var. Bu balık da hayatından aydınlıklar olacak ve çok böyle hayırlı günlerinizde görünüyor. Bu bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. O TikTok'la Instagram için kısa kısa kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten devam ediyoruz. Bunun devamını başlıyoruz. Buradan da gördüğünüz kadar, bildiğin kadar Allah'ın izniyle çok beklendiğinden daha fazla bir haber size gelecek. Bu haber hem maddi hem manevi sizi rahatlatacak. Buradan böyle sanki bir kağıt karalı böyle sürekli e, ayetler yazılıyor. Bu ayetler size iyi gelecek. Nereden gelecekse artık. Buradan arkadaşlar sanki ne diyeyim size? Buradan da gördüğüm kadar fincanı ben görüyorum ama siz göremiyorsunuz. Buradan göstermeye çalışıyorum.
Buradan da sanki ne diyeyim size? Diyeceksin gene sanki sanki. Gözyaşı dökmüşsünüz. Bir kişi de gülüyor, seviniyor çünkü ağlamışsın, üzülmüşsünüz. Burada adak vereceksiniz, adak veriyorsunuz. Bir de nankör kediniz var. Bir kişi de sizi boynuzlanmış, sanki şüpheleniyorsun ya da biliyorsunuz. Yani bu kimse e, sanki bir aldatma aranızda var. Bir kişinin elini tutuyorsun, bir yola gideceksin, bir yola gidiyorsun, parmakları senin elinden. Birbirinizi çok seviyorsunuz, birbirinize aşıksınız. Bu aşkla birlikte bir yola devam edeceksiniz. Allah'ın izniyle bu aşk sizi mutlu edecek. Nazara gelmişsin, aşırı nazar var üstünüzde. Gerçekten öyle nazar olmuş ki sanki böyle sizi kilitlemiş, resmen bir şey yapamıyorsun gibi bir durum var. Yani bu nazardan kurtulmanız için Allah'ın izniyle nazar dualarını okuyun. Felak, Nas okuyun, çok iyi gelecek. Buradan gelen sanki bir e, okula gideceksin ya da okul hazırlığı yapıyor bir öğrencimizdir. Sen buradan yani şeye gidecek, üniversiteyi okuyacak. Bu kimse bir üniversite okuması görünüyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bir kalbiniz elinizde, o kadar sanki bir, birisini düşünüyorsun, çok aşık olmuşsun. Elinden değil. Belki karşılıksız sevgidir, belki karşılıklıdır. Ama elinden değil. Ne yaparsan yap, onu aklından çıkaramazsın, çıkaramıyorsun da. Ve çok düşünüyorsun. Acaba beni seviyor, sevmiyor. Birbirinize flört dahi ama birbirinize söylememişsin, söylemiyorsunuz gibi duruyor. Ve birbirinize söyleyeceksiniz ve söylemek oluyor Allah'ın izniyle söyleneceksin de. Buradan e, bir kişi size bir destek verecek. Desteği size iyi gelecek canım. Kaç tane? dört, beş, altı tane balıklar tutuyorsun. Bu balıklar bolluk berekete gelecek. Bolluk bereket hayatınızdan olacak Allah'ın izniyle. Bu bolluk bereketler e, çok mutlu olacaksın Allah izin verirse. Buradan bir köklü bir hayatınıza giren bir köklü bir kişi olacak. Sağlam, köklü, iyi yürekli. Ee, yani ona güvenebilirsin. Biraz güvenmiyorsun. Ee, elini uzatıyorsun. Bir kişiye yardım etmek istiyorsun. Burada da bir civcivler var. Sanki bir şelale var. Şelalede aydınlıktır hayatınızda.
Ve düşünüyor bayan, bir bayan taşınıyor, bir şey yapmak istiyor, bir türlü yapamıyor, üzgündür. Üzülmüş, bu düşünmekte kalmış. Yani ne yapacak bilmiyor. Sanki bir onunla bir kişinin arası baya bozuk, baya bozulmuş. Bu nedir? Bunun sonu olacak ve birlikte bir karar verecekler arkadaşlar. Bir kuşunuz var, habercidir, size getirecek böyle e, muhabbet kuşudur, ayrı cinnet kuşudur. Geliyor elinin üstüne size müjde veriyor. Ama sen bu kuşu zapt etmek istiyorsun. E, bir kişi özgürdür, bir kişi özgür değil. Yani üçüncü kişi var arada. O özgür olmayan, yani biri bekardır ya da boşanmış, o biri e, özgür değil. Onun için biri kafestedir, biri de açıktır. Bu e, kimse e, Allah'ın izniyle özgürleri, yani özgür olacaklar. Buradan bir ışık yanıyor. Bu ışık bir sanki böyle bir kutlama olacak hayatınızda. Bir el ele tutuşmuşsunuz, bir erkekle dans ediyorsunuz, nişandır. Ve yüzükler takılmış bir nişan haberi görünüyor. Ve buradan bir bayan bir erkek nişanlanacak. Böyle bir mutlular, birbirini seven, aşık olan iki kişi var. Arkadaşlar, bir de oturmuşsun böyle yatağından sanki çok mutlu. Çok da istediğin şey sanki diyorsun ben başardım. Başarıyorum. Bir de elinin başının üstünde biraz düşünceli, biraz da durgun, biraz da kafa karışıklığı yaşıyorsun. Bir erkektir, her şeyi eline almış, yola çıkmak istiyor. Ve valizdir, çantadır, her şeydir. Ama gittiğin gibi de diyor keşke gitmeseydim gibi bir durum var. Çünkü mutsuzdur, üzgündür, yalnızdır. Yalnız gideceği için çok üzgündür. Buradan iki yılanınız var. Bu iki yılan e, senin sevmeyen birilerdir. Ve kafa kafaya vereceksin. Birbirinize destek çıkacaksın. Birbirinize destek çıkıyorsunuz. Buradan elinden bir şey var. Sen buna bakarak e, ne yapacaksın bilmiyorsun. Bu birisine bir şey ait. Bu seni e, gördüğü zaman mutlu ediyor. Bir hatıradır. Bir de buradan hesap kitapta yapıyorsunuz.
Buradan biri size bir nal yapmış. Bu nal kötülük içinde yapılıyor, iyilik içinde yapılıyor. Ama kötülük için yapılmış, iyilik için yapılmış buradan göremiyorum doğrusu. Bir nal yapan size bir şey var. Umarım uğurlu gelecek size. Bir din adamından destek alabilirsiniz. Yardım alabilirsiniz. Yardım alacaksınız. Böyle biraz sakallı olan biridir. Bir haber bekliyorsunuz. Buradan çok güzel, hayırlı kapılar açıktır. Bu kutsal bir kapıdır. Sanki çeşmeyi açar gibi bir müjdeli haber alacaksın. Temiz bir haberdir. Beklendiğin haberdir. Çoktandır belki bekliyorsun bu haberi. Sonunda bu haberi duyacaksın. Çok sevineceksin. Bir karanlıkta kalmışsınız. Kontrolü eline almak istiyorsun. Bir pencerenin önündesin. Bakıyorsun. Sanki bir kişiyi takip eder gibi takip ediyorsunuz. Birbirinize sarılmışsınız. Sonsuza birbirinizi seveceksiniz. Bu aşkınız destan gibi olur. Yani birbirinizi bırakmazsınız. Hem birbirinizi seviyorsunuz hem birbirinizi seveceksiniz. <coughs> Arkadaşlar, buradan gittikçe sanki daha güzelleşiyorsun. Sanki daha güzelleşiyorsun. Böyle yıllanmış şaraba benziyorsunuz. Herkes seni gördüğü zaman e, bunlar e, böyle resmen dili tutuluyor. Buradan bir e, tarihi babadan kalan, bir yerden kalan size bir miras kalabilir. Buradan bir pasta kesiyorsun. Bu pasta artık ne için keseceksen? O yani ya düğün pastasıdır ya e, yaş günü pastasıdır. Biri size bir hediye verecek. Bir kolye olabilir. Siz de bir tezbih birisine veriyorsunuz. Birli vakitte vereceksiniz. Bir kişi sizi çok düşünüyor. M ile S harfi olan bir erkektir. Buradan görücüler geliyor. Görücülere kahve dağıtıyorsunuz. Ve elinden tepsi var. O görücülere dağıtıyorsunuz. Sanki onların eline veriyorsun. Yani Bir karanlıktasın, bir kişiyi düşünüyorsun. Bir ses çıkarmak istiyorsun. Bir seslenirsin, bir kişiyi seslenmek istiyorsun. Bu seslendiğin neyse, yani diyorsun ki benim sesimi de duysan. Kılıç çıkarmışsın. Bu kılıcını kim bana zarar veremez artık. Çok keskin olmuş bir dilin. Artık kimseye sessiz kalmam. Ben kimseyi dinlemek istemem gibi bir durum olmuş sizden canım. Buradan da gördüğüm kadar fincanınızın içini gösteriyorum. İkide bir. Bir yüzük var. Bir nişanlanacaksın Allah'ın izniyle. Çok böyle bekar bir iki kişidir nişanlanıyor. Burada nişanlanıyor ve çok mutlu zamanlar geçecek ve mutlu günler var, kutlama var. Burada bir ışık saçıyor, bir ışık yakıyorsun. Bir kişi arkanızı döndürmüş size, çekip gitmiş. Ama gözün bunun yolundadır, ne zaman gelecek? Zaman bu kişiyi söyleyeyim size, N harfi, A harfi, U harfi olan biridir. Zaman söyleyeyim, sanki zaman e, beşli vakitten dönebilir bu kişi canım. Bir kişiye aşık olmuşsun, böyle sanki ok gibi kalbine vurmuşsun gibi ve ikiniz de birbirinize aşıksın. Umarım kavuşursun. Buradan bir e, elinden bir zil var. Öğretmensin, hademesin, nesin? E, bir zil çalıyorsun. <clears throat> Ya e, birisine e, o işe girecek, o yani öğretmen ya da böyle bir zil çalan ya bir şey yapan bir kişi olabilir. Ya da neyse bilemiyoruz. Buradan ışığın yanıyor, yolun açık, güzel aydınlıklar hayatından var. Bir e, sefere gidecek, bir yere gideceksin. O da e, uçak seferi olabilir. Bir derede iki karada kalmışsın, bir türlü karar veremiyorsun gibi kararsız kalmış bir kişi. M ile G harfi isminden biri. Ve eline çakıç almışsın. Sanki güç güçleniyorsun, güçleneceksin. Buradan da arkadaşlar çok güzel atınız var. Bu at muradınıza kavuşmaya koşuyorsun. Atın kuyruğu beyaz ve çok güzel bordo kendisi. Ayaklarda beyazdır. Ve e, güzel bir evlilik, güzel bir dile gerçekleşiyor. Bir kişi oturmuş üzgündür, dertlidir. Yani oturmuş hem üzgün hem dertli. Sevdiği kişiyi düşünüyor ama küsmüşler bunlar. Bu iki kişi küstür. Karamsarlık düşünüyorsun, sanki bir kişi seni koymuş bir yere böyle çıkamıyorsun gibi. Arkadaşlar biraz su içeyim.
<clears throat> Bir şeytanınız var. Bu şeytan bir hayal peşinde. Bir şeytan, bu şeytan sizi ayırmak istiyor ve şeytanlık yapıyor, dedikodu yapıyor. İkinizi birbirinden ayırmakla meşguldür. Bir çiftleşiyorsun senle bir kişi, güzel bir çift olacaksınız. Allah'ın izniyle bu güzel çiftler yani bulunmaz gibi iki kişi. Birbirini de çok böyle sadakatli ve birbirini düşünen iki kişi olabilir. Elinden bir fanus var, bir ışık var. Sen ışık gibi saçarsın, ışık gibi olursun ve ayın çok güzel aydınlıklar görünüyor ve güneşin doğacak, ay doğacak, güzel haberler alabilirsin. Gökkuşağın var. Buradan senle bir kişi gene çift kişidir. Birlikte kahve içiyor, birlikte kutlama yapacak, birlikte birleşi, birleşiyorlar. Yani ikisi birleşiyorlar. Bir kişinin ayağı biraz ağrıyor, biraz ayak ağrısı çekiyor. Bir de bir bayandır sanki belden aşağı biraz e, artık rahiminden ya da bir sorun var gibi bir tedavi görüyor. Allah selamet versin. E, zaten nişanlanıyorsun canım. Bir nişan var. Buradan nişanlanıyorsun. Nişan var, gene nişan var. Buradan bir erkek sizi bekliyor. Gözü yolunda. Siz, biri size çok iyi destek verecek. Bir yaşlı bir erkekten size bir miras kalabilir arkadaşlar. Ee, böyle sanki evde hesap hesap yapıyorsun ama çarşıya gidiyorsun sanki o kadar istediğin gibi almıyorsun ya da almamışsın gibi. Ee, bir kişiye davet ediyorsun, davet edeceksiniz. Şeytanınız var. Böyle bir kişi daha şeytan gibi ağzını açmış, gözünü yolmuş. Bir yük olmuş sırtınızda. Buradan bir şey kazanıyorsun, gurur duyuyorsun kendinle. Bu gurur duyacak bir şeydir. Hem sevinmek hem gurur duymak size çok iyi gelecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bakalım, umarım ben tezbih falı da bakacağım size. Allah'ın izniyle biraz tabağınıza da bakalım. Gözyaşınız dökülüyor, sıkıntılar bitiyor. Bir yılanınız var, bir balığınız var, göz aydınlığınız var, su yollarınız var, yollarında aydınlıktır. Aydınlığa da çıkacaksın Allah'ın izniyle. Ve buradan telefon haberiniz var, kalabalık var. Bir kalabalık toplanmış buradan. Ve bir kişi size destek verecek, el verecek beklenmeden bir yerde.
Bir bakalım arkadaşlar, sizin için umarım gelir. Olmasa da üzülmeyin çünkü benim elimde değil. Bu e, biliyorsun e, yani şeydir. Yani açıyoruz da ne çıkarsan e, geneldir, özel değil. Özel olsaydı derdim insan üzülsün. Ama genel olduğu için üzülmeyin arkadaşlar. Gelsen de gelmesen de, gelsen de sevinirim ben de. Bakalım ee, bir fal açıyoruz. Tesbih falı. Niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. İyiyi alın. Kötüyü evrene gönderin. Arkadaşlar komşulardır, bahçedir. Bahçede sesler geliyor. Biz sitede oturuyoruz. Kalabalıktır. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma Sedera Beytullahi. Hasnu Hasan çu xazay dire folam veki. Ya ilahi ya Rabbi, kim niyet eden etmeyeni herkese gelsin. Ve o yani alın uymayeni evrene gönderin. Benim elim değil, Fatma annemin elidir. Ve bakalım bugün Allah gelirse niyetleriniz gerçekleşir. Muhammed gelirse e, olmayacak bir şeydir demek ki. Bakalım şimdi bakacağız arkadaşlar. Allah, Muhammed, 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 Allah arkadaşlar geldi maşallah. Her geldiği zaman çok mutlu oluyorum. İnan ki sanki o mutluluğu ben yaşıyorum. Çünkü e, istiyorum dilekleriniz ne varsa kabul olur. Allah geldi, Allah'a şükür. Biz tezbihi sol tarafa çekmek zorundayız. Çünkü Allah kalbimizde ama kendimize dua ettiği zaman sağ elde salavat çekiyoruz. Arkadaşlar biri bilmeden diyecek niye sol elinde? Çünkü mecbur biz bunu şimdi fal açıyoruz. Ee, Allah'a yönlüyoruz gibi. Onun için arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Umarım keyifle izlersiniz ve yorum yaparsan, takip edersen sevinirim. Beni yalnız bırakmayın. Size ihtiyacım var. Benim de sizin de bana. Birbirimize destek çıkalım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.